Havaların soğumasıyla birlikte doğalgaz tüketimi de artmaya başladı. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun sekiz yılını dolduran şehir içi dağıtım şirketleri için belirlediği yeni birim hizmet amortisman bedelleri sonrasında Türkiye'nin il il doğalgaz tarife haritası yenilendi. Yeni tarifeye göre Erzurumlar doğalgazın metreküpüne bir lira iki kuruş ödeyecek.
Havaların soğumasıyla birlikte doğalgaz tüketimi de arttı. Tabii bu durumdan en çok etkilenen illerin başında Erzurum geliyor. Türkiye'de lisanslı altmış beş doğalgaz dağıtım noktası bulunurken dokuz milyon yüz yetmiş bir bin abone doğalgaz kullanıyor. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun sekiz yılını dolduran şehir içi dağıtım şirketleri için belirlediği yeni birim hizmet amortisman bedelleri sonrasında Türkiye'nin il il doğalgaz tarife haritası yenilendi. Buna göre en pahalı doğalgazı bir lira dokuz kuruşa İstanbullular, en ucuz doğalgazı da doksan beş kuruşa Antalyalılar kullanıyor. Erzurumlar ise doğalgazın metreküpüne bir lira iki kuruş ödüyor. Doğalgaz uzmanları gazın birim fiyatının illere göre neden farklılık gösterdiği sorusunu Enerji Piyasası Denetleme Kurulu her il için yatırım ihtiyacını, şirketin cari harcamalarını ve diğer bazı parametreleri göz önünde bulundurarak birim hizmet ve amortisman bedeli belirliyor. Bu da müşteriye yansıyan fiyatı doğrudan etkiliyor diye yanıtladı. Uzmanlar bu nedenle bölge ya da il bazında gaz fiyatında değişiklik olduğunu vurguladı.
Tamam.